Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1 Ocak Çarşamba günü. Balıklar, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet. Burada çok önemli bir kararlar vereceksiniz artık. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Acele acele bir şeyleri yapmayacaksınız. Ne zaman böyle bir acele acele bir şeyleri yaptığınız anda sanki daha terse tepiyor gibi. Uzun bir yolunuz var. Uzun bir yolunuz çıkmış. Uzun yola gideceksiniz. Gözleriniz sanki gittiğiniz yerde karşınızdaki kişiyi arıyor gibi. Çok şaşalı bir hayatınız olacak. Güvenimi boşa çıkarttın diyen bir kişi var. Yani burada çok güvendiğiniz kişi mi hayal kırıklığına uğrattı, ne yaptı sizi? Böyle bir güven sarsıntısı yaşamışsınız sanki. Tahammül edemediğiniz kişilere tahammül ediyorsunuz şu an. Tahammül edemediğiniz kişilere tahammül ediyorsunuz. Hesap soruyorsunuz. Sanki karşınızdaki kişi geriye doğru vermiş kendini. Üstüne üstüne gidiyorsunuz ama ağzınızdan alevler çıkıyor. Hesaplaşma gibi. Ağzınıza geleni söylüyorsunuz. Telefonlar durmuyor ama alacaklılar mı arıyor? Artık alma ve verme borç meseleleri mi konuşuluyor? Yani bir telefonlar hiç durmuyor gibi. Bu tarafta da hattı değiştirmiş birisi var. Ulaşılmasın, kimse ulaşmasın diye. Yani ödeyecek bir durum olmadığı için hattı değiştirmiş biri var. Şehir dışına da gitmişsiniz, yurt dışına da gitmişsiniz ama o sevgiyi bir türlü yüreğinizden atamamışsınız. Yani yaşadığınız aşkın izleri var üstünüzde. Sizi bir yerlere sürükleyen bir bayan yüzü çıktı. Yani kapılıp gitmek istemiyorsunuz ama sizi bir yerlere doğru sürüklüyor. Ona göre dikkatli olacaksınız.
Sizin yanınıza geldiği zaman her şeyi halledeceğim, sorunları çözeceğim diyor. Yapacağım, edeceğim diyor. Aylardır aynı masalı dinliyorsunuz. Ama gerçekleşen hiçbir şey yok. Hem kendini hem de sizi zora sokan birileri var. Karşı karşıya geleceksiniz, burun buruna. Uzun zamandır gelmediğiniz kişiyle burun buruna geleceksiniz. Sizin yakanızdan düşmeyen kişiler var. Hane içi, hane dışındaki kişiler sizi maddi ya da manevi zora sokuyor. Yani böyle zorlukları yaşamanızın sebebi de bu yüzden dolayı. Ne dinlemek ne de görmek istemediğiniz kişiler de var. Yani birazcık yalnızlık size iyi geliyor ama yalnız kalamıyorsunuz. Yakanızdan düşmüyorlar. Üstünüzden kara bulutlar çekilip gidiyor sanki. Çok çalışıp ama emeğinizi alamıyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz ama emeğinizi alamıyorsunuz. Yüzünüzü sanki okşayan birisi var. Sabret diye. Karşınızdaki kişinin fikirleri sizin için çok önemli olacak. Yani karşınızdaki kişinin fikirleri çok çok önemli olacak sizin için. Gözlerinizden bir yaşlar süzülmüş ama aydınlığa çıkacaksınız. Yani çok ağladığınız şey sizi aydınlığa doğru çıkartacak sabrınızla. Sizi çok zorluklara sokmuş. Yani zorlukların içine doğru sokmuş bir erkek yüzü çıktı. Ama iş yaptınız, ama gönül meselesi oldu artık her neyse. Ama bir erkek sebep olmuş. İçinizde yara olarak kalmış kişiler var burada. Sepetleri doldurma zamanı gelmiş.
Bir sanki böyle bir çanta hazırlıyorsunuz ama birine göndereceksiniz. Bir çanta hazırlıyorsunuz. Bu çantayı siz birine göndereceksiniz. Sizden haber bekleyen bir genç var. Bir genç bir haber bekliyor sizden. Artık inatlaşmayı da bırakıyorsunuz. Sizi boğan bir yerde kalıyorsunuz. Yani bu ailenizin evi mi ya da iş yerinde kaldığınız yer mi, ama kaldığınız yer sizi boğuyor. Yeni bir geçişiniz olacak sizin. Ç harfi ya da C harfi kişiyle uzun uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Umutlarınızı bir daha yıkmış biri var. Evlilikten bahsetme bana diye. Siz evlilik düşünüyorsunuz ama başından beri de aynı şeyi söylemiş. Yani onlar hayal diye. Benim üstüme gelme diye. Başında ne söylediysem sonunda da aynı şeyi söylüyorum diye. Birini görmeye gideceksiniz ama bir bayanı görmeye gidiyorsunuz yola. Bu hafta bir bayanı görmeye gideceksiniz siz. Yola gidiyorsunuz. Evlendiğini duyduğu halde geçmişteki o bayan dönüp gelsin bana dönüp gelsin diye hala bekleyen bir bayan var, bir erkeği. Eski eşimi, eski sevdiğimi evlendiğini bile bile hala umudunu kesmemiş gibi. Saçma sapan şeyler yapıyor karşınızdaki kişi. Birkaç defa ikaz etseniz de size uymayan hareketleri var karşınızdaki kişinin. Bu eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Ama size uymayan bir hareketleri var. Sanki hayatınıza bir sihirli değnek değecek, bir anda her şeyiniz değişecek gibi gözüküyor.
Her ay bir şeyi ödeyeceksiniz siz. Bu bir taksit değil, borç değil de farklı bir şey ödeyeceksiniz ya da birinin üstüne bir sigorta gibi ya da farklı bir şey gibi bir para yatıracaksınız. Yani bir garanti almak için ya da bir güzellik olsun diye olabilir. Yüreğinizde sanki çiçekler açacak. Tam umudunuzu kesmişken bazı şeylerin yeşerdiğini göreceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.